Annem hastaydı ve sen bizden sakladın. Öleceğini bile bile bizden sakladın.
Hepimizden değil. Selin. Hepimizden değil, değil mi baba? Bilen biliyormuş. Değil mi baba? Biz annemize ne oldu diye ağlarken Yağız Efendi biliyormuş. Değil mi baba?
Gelin, hep birlikte konuşacağız.
Hayır. Az önce sen benimle konuşmak istemedin. Şimdi de ben seninle konuşmak istemiyorum. Seni affetmeyeceğim. Hiç affetmeyeceğim.
Selin! Gel buraya! Kardeşin de sen de beni dinleyeceksin.
İyi oldu. Her şey ortaya çıktı. Gördünüz mü, ben yalan söylemedim.
Tek kelime daha edersen kendini kapının dışında bulursun.
Hala.
Babanı işitmedin mi? Peşinden git.
Hiçbir şey demedin. Hiçbir şey demedin. Ne demek seni kapının önüne koyarım ya? Ha? Ne demek? Sen kimi kimin evinden kovuyorsun? Bir şey desene. Nasıl ağzının payını vermezsin ya? Bu ne ya? Cenazede senin hanımdan dayak. Eve gelince Sinan Bey dövmekten beter ediyor. Şimdi halam beni kapının önüne koyuyor ve sen bana hiçbir şey söylemiyorsun öyle mi? Hiçbir şey demeyeyim.
Yasemin. Umurumda mı sanıyorsun?
Umurumda değil. Hiçbir şeyin senin umurunda olmadığını biliyorum. O yüzden bu haldeyiz biz bu evde, anladın mı? O yüzden hep geri planda kalıyoruz zaten.
Pardon? Ne yapıyorsunuz?
Temizlik yapıyorum.
Sırası değil şimdi. Aşağı inin, lüzumlu bir iş yapın. Ayak altında da dolaşmayın.
Kibar kudubet.
Annenizin hastalığı altı ay önce belli oldu. Anevrizması vardı. Müdahale etme şansımız da yoktu. Ve sizin bilmenizi istemedi. İkimiz sizin için böyle yaptık. Biliyorum bana kızgınsınız. Ama lütfen anlayın artık. Karar aldık ve uyguladık. Bitti.
Ay aşkım buraya inanamazsın.
Ya neyine inanamam? Ne işin var senin orada kızım?
Anneme yardıma geldim işte.
Bak biz böyle konuşmadık.
Ne yapayım Yasin? Annem gel deyince geldim ben de işte. O oldu canım, hadi konuşuruz sonra.
Bırak şu telefonu.
Kolay gelsin. Sen gel bakayım balkona.
Lan bir yalımız eksikti anasını satayım ya.
Kız ne konuşup duruyorsun telefonla el alemin yanında?
Ya sıkıldım anne burada, ne yapayım? Sen de bir gittin gelmedin ya.
Yukarıda kan gövdeyi götürüyor.
Ben yukarıda toz alıyordum da Saliha Hanımcığım. Ay bir baktım üstüm başımda tozlanmış. Dedim balkonda şu tozlarımı bir silkeleyivereyim.
Benden habersiz kafanıza göre iş icat etmeyin kendinize. Mutfakla ilgilenin yeter.
Yürü kızım. Yürü.
Narin bana bir çay ver, başım döndü.
Saliha Hanım, Güzide Hanım çağırıyor.
Ben sana bir çay vereceğim ama... Dur bakalım.
Ay telefonu unutmuş. Şükriye memleket ev. Ay bu Şükriye onun akrabası değil miydi ya? Şimdi götürmezsem bir araba laf.
Dur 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 dur. Versen bana bakayım.
Ne yapıyorsun ya?
Ben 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 götürürüm canım. Sen şey, işine bak. Elin kırılsın Şükriye. Çar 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 bak nasıl çaldırıyor bak. Anam kapatmıyor da şuna bak.
Alo Saliha. Yeni gördüm haberi. Ah senin hanım vefat etmiş ha. Vah vah çok üzüldüm. Sen çok severdin onu. Damadından aldım telefonunu da anca arayabildim.
Alo. Saliha Hanım'ın arkadaşıyım. Çok meşgul, çok meşgul, bakamayacak telefonunuza.
Kim dedin? Alo.
Alo, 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 alo.
Alo. Kimsiniz?
Çekmiyor, çekmiyor. Alo, çekmiyor.
Sesiniz pek tanıdık geldi. Alo.
Nereden siliniyor bu? Mendebur.
Fazilet Hanım ne yapıyorsunuz telefonumla?
Ben de size bakmaya geliyordum Saliha Hanım. Telefonunuz çaldı, çaldı, çaldı. Tam açacaktım, telefonunuz kapandı. Mendebur.
Kadın gıcık oldu bize. Bize bakıyor.
Gıcıksa gargara yapsın.
Öldüm vallahi. Anca toplayabildim Selin Hanım'ın odasını.
Hadi hadi. Güzide Hanım'ın Yasemin çayını götür.
Ama daha bahçeyi toplayacağım Saliha Hanım. Nermin de misafirlerden başını kaldıramadı.
Ben mi götüreyim yani?
Aa, Saliha Hanım mı götürsün? Kadın yorgun argın oturmuş şurada. Benim kız götürüversin Saliha Hanımcığım. Ne dersiniz?
Bu seferlik öyle olsun. Madem geldi bir kere ama bir daha olmasın sakın. Şimdi evimiz kalabalık, gelinimiz gidenimiz çok, göze batmaz. Ama sair zamanda yabancı birini istemeyiz evde.
Ay yok canım. Yok, ne işi var zaten benim kızımın. Ben hani şimdi dedim yani götürüversin diye.
Alt katta, misafir odasında.
Zaten benim kızım da çok meraklı değil Saliha Hanım. Siz hiç merak etmeyin. Hadi kızım şunu götürüver. Dikkat et yavrum, ne olacak olacak inşallah. Dinlenin siz Saliha Hanımcığım.
Bu kadın bizi hiç sevmedi anne.
Beğenmeyen küçük oğlunu almasın. Bırak sen o kadını şimdi. Şükriye'nin akrabası işte, ne bekliyorsun? Bak sen şimdi bunu Sinan Efendi'ye götüreceksin. Hadi.
E Güzide dedi kadın.
Ya bırak şimdi o huysuz kadını. Onunla ne işimiz var bizim? Ondan bize fayda yok. Sinan Efendi'nin odasına gideceksin. Ama yanlışlıkla. Yanlışlıkla geldim deyip de hemen çıkmayacaksın ha. Ortalığın tozunu alacaksın. Çarşafları falan değiştireceksin. Oyalanacaksın yani orada. Anladın mı? Sonra da adamın ağzından laf almaya çalışacaksın. Biraz bekleyeceksin orada.
Ya adam daha annesini yeni gömdü ya. Evde sen zaten kavga gürültü gidiyor. Şimdi bir de bana patlamasın bu adam.
Bana bak, beni sinirlendirme, ne diyorsam onu yapacaksın. Hadi.
E odası nerede? Ay ben çok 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 özür dilerim gerçekten.
Siz iyi misiniz? Bir şey olmadı değil mi size?
Ben ben çok özür dilerim.
Gerçekten çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım. Ayağım takıldı birden, çok özür dilerim.
Dokunmayın. Bırakın dokunmayın. Şimdi camlar elinizi falan kesecek.
Çok da pahalıdır şimdi bunlar.
Ziyan yok. Tamam, siz kalkın. Lütfen.
Kızdınız mı bana?
Siz kimsiniz?
Ben Fazilet Hanım'ın kızıyım.
Hazım Bey. Efendim başınız sağ olsun. Ben cenazeye de geldim ama başınız çok kalabalıktı, bir şey diyemedim. Salih Hanım memlekete gideceği için biz idareten geldik onun yerine. Ee, bu da benim kızım. İlk gün olduğu için herhalde biraz heyecanlandı. Sakarlığına verin artık.
Tamam, sorun değil.
Biz hemen şimdi toplayıveririz bunları böyle Hazım Bey. Siz hiç merak etmeyin.
Ne yaptın kız sen?
Anne vallahi ben...
Ne yaptın?
Anne, özür dilerim. Bilmiyordum. Affet beni. Bilmiyordum.
Ay vallahi ne iyi adammış. Kızar diye korktum ama gık bile demedi.
Asil adam, asil.
Ya ben öbürünün odasını ararken...
Ee, ben de işte sana onu haber vermeye geliyordum. Öbürü gitmiş.
Ne dedi? Ne konuştunuz adamla, anlatsana.
Ay ne konuşacağız anne? Odaya girdim işte. Elinde büyük bir resim vardı böyle. İşte o resimde de büyük ihtimal adamın gençliği vardı. Ben de ona bakarken gözüm takıldı. Sonra...
Kızım, bu zenginlerin yaşlılığı bile bir başka oluyor.
Gör bak, daha karısının toprağı kurumadan o kokoşlar peşine düşecek bu adamın, gör bak.
Ölen de öldüğüyle kalacak. Ah, kocasına da dünya nimetinin tadına bakmak kalıyor. Erkek milleti değil mi bu?
Ay ne fena konuşuyorsun anne ya. Kaç yaşında adam, kaç çocuk babası.
Para kızım bu para. Parası olan adamın yaşı olmaz. Bak görsen bu adamın peşini bırakmayacaklar. Daha kırkı çıkmadan bu adam koluna bir mankeni takmazsa bana da fazilet demesinler. Hadi. Hadi yürü.
Siz kimsiniz?
Ben Fazilet Hanım'ın kızıyım.
Kahvenizi getirdim Hazım Bey.
Saliha, şu sana yardıma gelen anneyle kız kim onlar?
Bir kabahatleri mi oldu yoksa?
Yok yok hayır hayır. Hiçbir şey olmadı. Sadece kim olduklarını merak ettim o kadar.
Bir akrabamın tanıdığı, daha önce geçici bir iş için görüşmüştük de.
Tamam gidebilirsin Saliha.
Ya Ece Hanım, söyle bakalım. Ananın anlattığı kadar var mıymış?
Hani sen bana böyle küçükken peri masalları anlatırdın ya.
Hı.
İşte o peri masallarındaki saraylara benziyor.
Ha şunu bileydin. Aferin bak. Benim peri kızım da o peri masallarındaki saraylara layık. Daha aşağısına değil.
Anne ya. Yani bir yüz güzeli olmakla bu kadarı da olmaz herhalde.
Olur olur. Çok istersen olur. Sen şimdi bu yalıyı sevdin mi sevmedin mi bana onu söyle. Sevdim. Hah şöyle. Aklını başına al. Kendi aklını başına alamıyorsan ananın aklını başına al. Şu at hırsızının elinden tutmaktan vazgeç. Ananın elini tut kızım, ananın.
Sen daha çok düşünürsün. Bu saygısızlıklar sadece bana değil sana da çünkü.
Evet Yasemin, emin ol. Annemi toprağa verdiğim gün ben de buna ağlıyordum.
Değil mi? Acı başka bu başka Gökhan. Beni itip kakarken asıl aşağıladıkları sensin. Büyüğünden küçüğüne, babanın da kardeşlerinin de hatta halanın bile ezdiği sensin.
Bak halan ne yaptı? Bütün gün beni gözleriyle dövdü. Şimdi taktı tıkaçlarını kulağına, yukarıda mışıl mışıl uyuyor. Eminim rüyasında da kimi nasıl ezeceğini düşünüyordur. Ah tabii en başta seni ve beni. Sen daha böyle davranmaya devam et. Onlar seni ezmelere doyamayacaklar zaten Gökhan. Doyamadıkça buna devam edecekler.
Yasemin, ben eziyim. Tamam. Senin kocan bir ezik. Oldu mu? Rahatladın mı?
Sen bir kere bile masaya yumruğunu vurma. Şimdi de benim karşıma gel ben ezeyim de, öyle mi?
O vurmuyorsun dediğin yumruğu ben ne zaman masaya vurmaya kalkarsam kalkayım, babam evlatlarını ayırmaya devam ettiği sürece ben ezik kalacağım. Anladın mı? Ya sen bana ne oldu bugün farkında mısın? Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın ya? Hı? Yağız biliyordu. Bana söylemedi, Yağız'a söyledi. Yağız anneme her baktığında, onu her öptüğünde onu son kez görebileceğini biliyordu. Ben bilmiyordum. Neden? Çünkü Yağız babamın has evladı. Yağız babamın altın çocuğu. Yağız babamın favorisi.
Gökhan. Hepimize haksızlık ediyorsun.
Haksızlık mı? Haksızlık. Kime? Ha? Sana mı? Babama mı? Bir dakika Yasemin.
Gökhan sakin ol.
Bir dakika. Bir şey konuşuyorum, bir dakika. Hadi babasının altın çocuğu. Hadi babasının hası. Bana yaptığım haksızlıkları anlatsana. Hadi.
Bu dediklerini babam duysa çok üzülür. Lütfen.
Allah Allah. Hadi ya. <laughs> Çok üzülür babam. Neden? Babam altın çocuğunun hangisi olduğunu bilmiyor mu?
Gökhan. Yapma. Bari bugün yapma. İkimiz de aynı acıyı çekiyoruz, görmüyor musun?
Benim seninle hiçbir şeyim aynı değil birader.
Abi.
Güzel. Hiç değilse bugün abin oldum.
Annen aylardır üstünde çalışıyordu.
Baba. İstersen yat artık ha. Çok yoruldum bugün.
Sinan'ı bekliyorum.
Bekleme, boş ver. Bırakalım kendi yöntemleriyle baş etsin.
Bırak dağıtsın diyorsun yani. Bırakmasam ne olacak? Her türlü dağılacak zaten.
Dağılsın. Ellerimle toplarım artık.
Şimdi burası yangın yeri yavrum. Sevinç Hanım'ın yedisi çıkmadan nasıl derim torunum oldu gitmem gerek diye. E, şimdi kapatıyorum, sonra ararım. Öpüyorum sizi. Güle güle. Hazım Bey, e, niye indiniz aşağıya? Bir şey mi istemiştiniz? E, bizim kızlara söyleseydiniz.
Bugün zaten herkes çok yorgun. Ben sadece biraz su almaya geldim. Bu arada torunun olmuş. Tebrikler. Allah analı babalı büyütsün. Sen de bir an önce onların yanına git.
Ama Hazım Bey ben...
Aması yok.
Teşekkür ederim. E, şu Fazilet Hanım'a...
İyi yolculuklar Salih. İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Cenaze gecesi zil zurna Al sana
Çekmeyin arkadaşlar, çekmeyin, bırakın. Tamam tamam, yeter bu kadar. Çekmeyin. Hadi arkadaşlar, hadi. Çekmeyin, bırakın.
Bunlar tam
Tamam. Çekin, hadi çekin. Bırak çekmeyin. Hayır arkadaşım, hayır, yeter bu kadar. Tamam.
Sağ olsun Yağız Bey.
Yavuz Bey, başınız sağ olsun efendim.
Çektin mi şuradan?
Hadi arkadaşlar. Bırak.
Abi tamam yürü. Yeter.
Şu haline bak. Arabada sızmışsın.
Yatak kadar rahattı.
Eve gir hadi.
Hadi abi hadi. Kahvaltıya yetişsin. Ya sabah bazına karnım tok hadi ya.
Lan beni sinir etme. Daha dün konuşmadık mı? He? Daha dün sarılmadık mı? Bir tek senin mi annen öldü? Kendine gel artık. Benim de canım yanıyor. Hepimiz acı çekiyoruz.
Git kendi acını kendin çek o zaman, tamam mı? Benimkine bulaş.
Ay yine birbirine yiyor bunlar.
Bırak ayol yesinler. Tuzlaya tuzlaya yesinler. <laughs> Bunlar aynı biz. <laughs> Koş kız koş.
Fazilet Hanım saat kaç?
Saat kaç kızım, saat kaç?
Ee, Biraz daha geç kalsanız otobüsü kaçıracaktım.
Aa, hiç olur mu öyle şey Salih Hanımcığım? Ben sizi omuzlarımda taşır gene götürürüm memlekete.
Hem kızınızı da getirmişsiniz yanınıza. Çocuk bahçesi mi burası? Şu saçınızı başınızı toplayın. Olmaz böyle salkım saçak.
Siz hiç merak etmeyin. Saçımı da toplarım. Kızımı da şimdi şuradan en yakın otobüs durağından eve gönderiveririm. Hiç merak etmeyin siz. Aa, taksiniz geldi. Hadi geç kalmayın.
Saat başı arayıp kontrol edeceğim sizi. En ufak bir aksiliğe tahammülüm yok ona göre.
Siz hiç merak etmeyin Salih Hanımcığım. Aklınız burada kalmadı. Ah, arkanızdan bir su döküverseydik keşke. Neyse bir dahaki sefere.
Fazilet Hanım, en ufak bir şikayet istemiyorum. Siz beni mahcup ederseniz ben sizi daha çok mahcup ederim. İyi günler.
Güle güle. Hiç merak etmeyin. Uğurlar olsun. Selam söyleyin tanıdık tanımadık herkese. Güle güle. Uğursuz. Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Bak gider ayak ne laflar saydı bana, görüyorsun değil mi? Gel kız gel. Egemen Yalısı'na hoş geldin kızım.